Güvercin kuşuna gönül vermiş hobidaşlar, herkese selamlar. Ben Tekirdağ Tipler Profesyonel Kulübü Kulüp Başkanı Akın Aşveren. Size bugün e, biraz kulübümüzden, biraz da İngiliz tipler kuşundan bahsetmek istiyorum. Kulübümüz iki bin on sekiz yılında e, Tekirdağ'da Barış Aydilek Başkanımız tarafından kurulmuştur. Bu yıl e, bir kalp rahatsızlığı geçirdiğinden dolayı kulüp başkanlığını bana bırakmayı uygun gördüler kulüp, kulüp üyelerim ve başkanım, sağ olsunlar, var olsunlar. Size biraz bugün e, İngiliz kuşlarından bahsetmek isterim. Ve kulüp üyelerimizden bahsetmek isterim. Şöyle biraz kendi kuşlarımı tanıtarak başlayayım isterseniz. Benim bu kümesimdeki e, kuş grubu genel ağırlıkta Phantom'dur. Bir iki takım Şanonu kuşum vardır. Bir takımda David Black dişi Boden kuşundan oluşmaktadır kuşlarım. Kümesim bu şekilde, elimizden geldiği kadar profesyonelce yapmaya çalışıyoruz. İngiliz kuşları dünyada bence e, sürü uçuşunu en iyi ve en uzun sürelerde yapabilen hayvanlar. Biz bu kuşları e, Barış Başkanımızın öncülüğünde başladık. Sonrasında tabii ki e, Tekirdağ'da bu işe gönül vermiş bir sürü arkadaşımız var. Zeki Karadaş'tan Uğur Ünver, e, Burak Nildoğan, ondan sonra Akçeşmeli Erdem, Tuncay Karataş'tan. Onların sayesinde bu kuşlarla tanışmış olduk. Bu haseple iki yıldır bunlara bakıyoruz. Çorlu'da, Ergene'de Talat abi var. Talat Esen. Özgür var. Özgür arkadaşımız. Ondan sonra Şevket abi var. Şevket Öztürk. Oradan atlayalım. Lüleburgaz'da Murat Altıngür, Ferhat Özgün. Oradan atlayalım. Tekirdağ Muratlı. Fatih Sevimli kardeşim orada bu işi yapıyor. Bizim kulübün üyesidir. Edirne'de yine Semih Bilbaşar abim. Ondan sonra Hafsa'da Nabi Şenoğlu, Selçuk Dekren. İstanbul'da Ercan Güngör, Enver Gümüş. Yine Azat var. Azat Özdemir kardeşimiz. Çılgın Azat. <laughs> Öyle diyelim. Phantom bakıyor kendisi. Enver abi biraz Şanon ağırlıklı. Ee, Ercan Güngör de Verf kuşuna hizmet etmekte.
İnşallah Allah'ın izniyle daha da ileriye taşımak istiyoruz bu İngiliz kuşunu. Ercan abimiz geçen yıl e, yine Türkiye'de kart yarışı birincisidir kendisi. on dört saat yirmi iki dakikayla. Ee, Zeki Karadaş'tan yine yavru kuş yarışında Türkiye birincisidir on altı sıfır iki ile. Ferhat Özgün kardeşim e, yine yavru kuşta ikincidir on bir saat sıfır iki dakika. Murat kardeşim üçüncüdür dokuz saat yirmi dakika. Fatih kardeşim uzun gün long day uçuşu şampiyonudur kendisi. Bu benim damızlık kümesim dediğim gibi. Şimdi de size yavru kuşlarımı göstermek isterim. O kümesim de böyle tel salmalı. Bu kuşların alışmasında biraz bu tel salma önemli. Çünkü kuşlar dışarısını görüyorlar buradan. Daha iyi tanıyorlar. Bunlar da e, genelde buradaki genel ağırlığım Phantom ve Verf kuşlarımdır. E, birkaç takım Hooks var. Ve David Black e, dişimle, Ercan Güngör'ün David Black dişisiyle Mehmet Türkay'dan alma bir tane boden erkekten çıkma yavrular var. Yine diğer damızlık kümesimde e, Hooks dişim var. Ercan Güngör damızlığıdır yine. Kendisinden tarafıma geçmiştir. O kuştan da birkaç takım yavru çıkardım. Yavru kümeslerim de bu şekilde. Aslında bunları box olarak çevirmeyi düşündük ama bu pandemi döneminde ön taraflarına bir türlü e, boxlarımızı hazırlayıp takamadık. Olmadı. Böyle kuşlar işte. İngiliz kuşu pek e, Türkiye'de bilinen bir kuş değil. Ama e, Allah'ın izniyle bu kuşu tanıtacağız, sevdireceğiz. Bazı dostlara ama paralı ama parasız hediye babında edindirip bu kuşlardan hobi alanını biraz genişletmek istiyoruz. Mandıra'da Ferruh Usta var, Ferruh Akın. Kendisi de aynı şekilde e, pek kuş satmıyor. Genelde ücretsiz sahiplendirir kendisi. O da e, meraklarına bu işi sevdirmeye çalışıyor. Barış Başkanım aynı şekilde. Semih abim. Pek bir, birbirimizden aramızda para almayı sevmiyoruz bu kuşlarda. E, hobi genişlesin diye. Parayı ikinci planda tutuyoruz. Dostluk baki olsun. Kuş nasıl olsa olur. Burası da bir diğer kümesim benim. Burada da e, birkaç takım damızlığım var. Bir takım verfim var. Yine aynı şekilde bir e, verf erkek ve bir tane Ercan Güngör'den boden dişim var. Böyle Ux David Black bir erkeğim.
Şu Hooks dişiyle eştir. Böyle bir takım bakıcım var. İngiliz kuşlarım bu şekilde. Şimdi biraz da size e, İngilizlerin uçuş ve yarışmalarından bahsetmek isterim. İngiliz kuşu bildiğiniz gibi yar-, yarışan bir kuştur. Yarışan bir kuştur ve yarışları bina üzerinde, yani kimin nerede bakıyorsa orada yapılır. Bir hakem, bir gözetmen dilenirse, e, olabilir. Diğer kulüpler yarışa hakem göndermek konusunda herhangi bir sıkıntıları yoktur. Gönderebilirler. E, yarışan kişi kabul etmek zorundadır. Çünkü N T U kuralları var. Uyulmak zorunda bu kurallara. Kuşlar, e, plakalar, ayaklarındaki plakalar okunarak yarışa başlanır. Renkleri yazılır ve kuşlar start verilir. Hakem, e, yarış içerisinde an be an orada bulunmak durumundadır. Ancak elzem bir durum olursa başka bir hakem ya da gözetmene yerini devredebilir. Yerini devredebilir. Ondan sonra, e, işte uçuş gün içerisinde devam eder. Hakem yarış bitene kadar halihazırda orada bulunur. Yarış bittiğinde de kuşların kalkış, konuş saatleri çizelgeye işlenerek yarış herhangi bir sıkıntı yaşanmadıysa geçerli derece saat yazılır. Herhangi bir durum olduysa diskalifiye olarak işte yarışın durumu belirtilerek tamamlanır arkadaşlar. Ama, e, şöyle bir şey var. Ben bu İngiliz kuşunun herkesin alıp edinmesini istiyorum. Çünkü mucize diyebiliriz bu İngiliz kuşuna. E, yani on beş on altı saatleri, hatta bu yıl Kosova'da yirmi dört saat yirmi üç dakika Kasım Şicani, e, rekor kırdı. Yani yirmi dört saat yirmi üç dakika bence mucize demektir. Bu kuşu Allah'ın izniyle hep beraber hobidaşların takviyeleriyle, yanımızda duruşlarıyla bir şekilde bu kuşları herkese sevdireceğiz. Dediğim gibi ama hediye etmek yoluyla, ama cüzi yem paralarına sahiplendirmek yoluyla bu kuşları geliştirip Türkiye'de de biraz bu kuşlarla ilgilenmesini sağlamaya çalışacağız.